Birinci Dünya Savaşı'nın başında hem İstanbul Boğazı'nı hem de Çanakkale Boğazı'nı kapatan Osmanlı İmparatorluğu, İtilaf Devletleri'nin Rusya'ya yardım götürememesine neden oldu. Rus Çarı ikinci. Nikolay, İngiltere'ye başvurarak Kafkasya cephesinde Osmanlı direnişini kırmak için ülkenin batısında yeni bir cephe açılmasının mümkün olup olmadığını sordu. O dönemde İngiltere'nin Bahriye Nazırı olan Winston Churchill, Çanakkale'de karaya çıkılarak bir kara harekatı yapılmasını planladı. Ancak donanma komutanlarından biri olan Amiral Fisher, Churchill'e sunduğu raporda Yunanistan ve Bulgaristan'ın katıldığı bir deniz gücüyle Çanakkale Boğazı geçilip İstanbul'un kolayca ele geçirilebileceğini belirtti. Bu plan Churchill'in hoşuna gitmişti. on üç Ocak bin dokuz yüz on beşte İngiliz Harp Komitesi toplandı ve Churchill'in önderliğinde Çanakkale cephesinin açılmasına oy birliğiyle karar verildi. Osmanlı Devleti'ne ise daha önceden hem İstanbul'dan hem de Çanakkale'den bir saldırı beklendiği için hazırlık yapılmaya başlanmıştı. Çanakkale Boğazı'na yapılacak bir deniz saldırısına karşı Gelibolu Yarımadası'nın ve Anadolu yakasının kıyılarına yüz otuz yedi adet top, yirmi dört adet obüs ve on iki adet havan topu yerleştirilmişti. Bunlar düşman donanmasının uzaktan serbestçe merkez tahkimatının ateş altına alınmasını önleyecekti. Ayrıca Boğaz'daki mevcut mayın hatları da takviye edildi. yüz doksan bir mayından oluşan beş hatta takviye yapılarak mayın sayısı üç yüz kırk dörde, mayın hattı ise on bire yükseltildi. İngiltere ve Fransa'nın Çanakkale'ye denizden saldırı hazırlıkları ancak Şubat ayında tamamlanabildi. İngilizler taarruz öncesi yaptıkları keşif uçuşunda Kumkale, Orhaniye, Seddülbahir ve Ertuğrul'daki topları keşfetmişler ve bu nedenle ilk taarruzun Boğaz'ın girişindeki tabyaların bulunduğu yere yapılması kararlaştırılmıştı. Taarruzun tarihi on beş Şubat olarak belirlense de hava muhalefeti nedeniyle ilk taarruz on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beş saat on sıfır sıfırda başlatılabildi. Taarruz karanlık basıncaya kadar devam ederken müttefik gemileri açık denizden ateş ettiklerinden dolayı karadaki Türk tabyaları herhangi bir karşılık veremiyordu. Saat on altı kırk beşte müttefik gemilerinden ikisi kıyıya yaklaştıklarında iki üç tabyadan ateşle karşılık verilebildi ancak bir etkisi olmadı. İlk günün ardından yapılan bu taarruzdan elde edilen sonuç müttefikler için memnuniyet verici değildi. Bu taarruzda yüz otuz dokuz mermi sarf edilmiş fakat gemiler devamlı olarak yer değiştirdiğinden dolayı atışlar isabetli olmamıştı. Bombardımanların tesirli olabilmesi için gemilerin karaya daha fazla sokulmaları ve karadaki topları direkt atışla tahrip etmeleri gerekmekteydi. Ancak on dokuz Şubat gecesi başlayıp yirmi dört Şubat akşamına kadar devam eden fırtına yüzünden bu taktik yirmi beş Şubat'tan itibaren uygulanabildi. Saat sabah ona doğru Irresistible, Queen Elizabeth ve Agamemnon zırhlıları denize demir atarak Orhaniye, Seddülbahir, Ertuğrul ve Kumkale tabyalarını ateş yağmuruna tutmaya başladı.
Saat on yediye doğru Türk tabyalarının tamamen tahrip edildiğini düşünüldüğünden ve havanın yeniden bozmasından dolayı Amiral Carden gemilere ateşkes emri verdi. yirmi sekiz Şubat'a kadar hava muhalefeti nedeniyle herhangi bir bombardıman yapılmadı. Ancak İngilizlere ait mayın tarayıcıları fırtına ve akıntıya rağmen boğazdan altı mil kadar içeriye girerek Çanakkale şehrinin en yakın mesafesine kadar olan mayınları temizlemeyi başardı. bir Mart bin dokuz yüz on beşte temizlenen alana kadar sokulan İngiliz ve Fransız gemileri Osmanlı toplarının ve obüslerinin gürlemesi karşısında geri çekilmek zorunda kaldı. Harekat Komutanı Amiral Carden, Churchill'e gönderdiği raporda deniz harekatının tek başına yeterli olmadığını, karadan bir çıkarma yapılarak Osmanlı toplarının susturulması gerektiğini, aksi halde zayiatın çok ağır olacağını belirtti. Churchill ise Çanakkale'yi elde etmek uğruna gemi ve insan kayıplarına katlanılmasını gerektirecek kadar büyüktür. Çanakkale Boğazı'nın geçilmesi savaşın sonucu üzerinde kesin bir etki yapabilir. Uygun hava şartları seçilerek harekata devam etmenizi istiyoruz. Sizi baskı altına almak veya zorlamak isteğinde değiliz. Fakat artık sizden bir aksiyon bekliyoruz şeklinde yanıt verdi. on iki Mart'ta İngiliz Deniz Aşırı Görev Kuvvetleri Komutanlığı'na General Hamilton atandı. Churchill, Amiral Carden'dan General Hamilton'ın Mondros'a ulaşır ulaşmaz onunla görüşmesini ve bir an önce harekete geçmesini istedi. Ancak Amiral Carden, Çanakkale'yi kuşatan tepelerin ardındaki şimşek gibi parıldayan ağır obüs bataryalarının kara harekatı ile yok edilmeden deniz harekatını başlatmamakta ısrar etti. Bunun üzerine İngiliz hükümeti on altı Mart bin dokuz yüz on beşte Amiral Carden'ı görevinden aldı ve yerine ben bu işi kolaylıkla yaparım diyen Amiral Robeck'i atadı. Donanmanın üst kademesindeki yapılan bu atama sonrasında büyük saldırının tarihi on sekiz Mart olarak kesinleştirildi. Saat on bir otuzda başlayan taarruza İngiliz ve Fransız donanmasına ait on altı gemi katıldı. Donanma özellikle Queen Elizabeth öncülüğünde bataryaların ateş menzilinden uzakta durarak Çanak ve Kepezburnu'ndaki savunma tesislerini yoğun bombardıman altına aldı. Tabyaların üzerinde yoğun duman bulutları yükselmeye başlarken boğazın her iki yakasındaki obüs ve havan bataryalarından da gemilerin üzerine mermiler yağmaktaydı. Boğazın suları fıskiye gibi göğe fışkırırken İngiliz ve Fransız gemileri isabet almaya başladı. Saat on ikiden kısa bir süre sonra altı İngiliz savaş gemisi yavaş yavaş hedefe yaklaşarak bataryaları bombalamaya başladı. Türk tabyaları da karşılık vermeye çalışıyor fakat etkili olamıyordu. Saatler on üç kırk beşi gösterdiğinde donanma Türk tabyalarını önemli ölçüde susturmayı başardı. Savaş İngiltere ve Fransa donanması için olumlu ilerlerken hiçbir savaş gemisi saf dışı kalmamıştı. Türk tarafında ise durum iç açıcı görünmezken bu dakikalar savaşın en zor anlarıydı. Şayet bu gemiler boğazı aşıp geçebilirse İstanbul düşmüş olacaktı. Türk tabyalarını hallaç pamuğu gibi atıp mayınları balık gibi avladıklarını sanan filo komutanı Amiral Robeck gemilerine boğazın en dar yerine doğru ilerleme emrini verdi.
Ancak tam bu sırada hiç beklenmedik bir durumla karşılaştılar. Birkaç saatten beri suspus olan ve tahrip edildiği zannedilen tabyalar birdenbire bir yanardağ gibi gürlemeye başladı. Herkesin gözü önünde tuz buz olan Dardanos tabyasının yeniden şahlandığını gören İngiliz ve Fransız kuvvetleri adeta ölünün hortladığını görmüş gibi şaşırdılar. Tabyaların çoğunda subaylar şehit düşmesine rağmen Seyit Onbaşı başta olmak üzere Mehmetçikler inisiyatif alarak görevlerine devam etmektelerdi. Yoğun ateş altındaki Fransız gemisi Bouvet, Erenköy koyundan geri çekilmek üzereyken mayına çarptı ve büyük bir gürültüyle patladı. Birkaç dakika sonra Inflexible ve Irresistible da aynı akibete uğradılar. Bu durum karşısında donanmayı boğazda tutmanın imkansız olduğunu gören Amiral Robeck harekatı durdurmak zorunda kaldı. Ancak gösteri daha bitmemişti. Yaklaşık bir saat sonra İngiliz savaş gemisi Ocean'da mayına çarparak tamamen battı. on sekiz Mart günü saat on yedi kırk beşte deniz taarruzu sona erdiği zaman tarafların kayıp bilançosu şöyleydi. Müttefik filosunun üç zırhlısı batmış, iki zırhlısı ağır hasar almıştı. İnsan kaybı ise Bouvet zırhlısında altı yüz kişi boğulmuş, diğer gemilerdeki ölü ve yaralı sayısıyla beraber zayiat bin kişiyi bulmuştu. Türk tarafının zayiatı ise düşmanla mukayese edildiği zaman oldukça azdı. Toplam insan kaybı on sekizi Alman olmak üzere elli dört şehit, yetmiş dört yaralıydı. yüz yetmiş altı toptan yalnız sekizi yara almış ve bunların dördü kullanılamaz hale gelmişti. Göreve seçilirken ben bu işi kolaylıkla yaparım diyen Amiral Robeck, on sekiz Mart akşamı İngiliz donanma komutanına çektiği telgrafta şu sözleri sarf etti. Bugün gerek mayınlardan gerek sahillerde inşa olunmuş tabyalardan isabet alarak batan gemilerimiz dolayısıyla felaket bir gün yaşadık. Yarın benimle görüşmek üzere Bozcaada'ya gelmenizi ivedilikle rica ederim. Bu görüşmeden çıkacak karar ise deniz harekatının başarısız olmasından dolayı Gelibolu Yarımadası'na kara harekatı yapmak olacaktı. Kara harekatı için oluşturulan yetmiş beş bin kişilik ordunun başına General Hamilton getirilirken ordu otuz bin Anzak, yirmi yedi bin Britanya, on altı bin Fransa askerinden oluşmaktaydı. Bu dönemde Yunanistan'ın Gelibolu çıkarmasına yardım etmek için kırk bin kişilik kuvvet gönderme önerisi İngiliz ve Fransızlar tarafından kabul görürken, Gelibolu çıkarmasının başarılı olması durumunda Yunanlara İstanbul'dan pay vermek istemeyen Ruslar tarafından teklif reddedildi. Müttefik Kuvvetleri Komutanı Hamilton, gemilerin güvenle İstanbul'a gidebilmesi için yapılacak çıkarmayla önce sahilleri ardından Osmanlı topçularını etkisiz hale getirmeyi planlamaktaydı. Bunun için de iki ana çıkarma bölgesi belirledi. Birisi Yarımada'nın güney ucundaki Seddülbahir, diğeri ise Küçük Arıburnu yakınlarındaki bir kumsaldı. Bu iki çıkarma bölgesinden Seddülbahir'e daha çok ağırlık verilirken nedeni donanma topçusu tarafından kolaylıkla destek sağlanabilecek olmasıydı. Yapılan planlamaya göre İngiliz ve Fransız askerleri Seddülbahir'e, Küçük Arıburnu'na ise Anzak birlikleri çıkarma yapacaktı. Osmanlı tarafına gelirsek deniz harekatının başarıyla püskürtülmesiyle moraller üst düzeye çıkmış ve ordunun güveni tazelenmişti. Ancak müttefik kuvvetlerinin bir kara harekatı planladıklarının haberi İstanbul'a çoktan ulaşmıştı. Bu çıkarmaya hazırlık yapması için Çanakkale Cephesi Orduları Komutanlığı'na Alman Otto Liman von Sanders Paşa atanmıştı. Emrindeki altı tümenden oluşan yaklaşık elli altmış bin askeri hazırlaması için önünde dört haftalık bir süresi vardı. Liman Paşa, Türk birliklerini Boğaz'ın her tarafına dengeli bir şekilde dağıtmak yerine muhtemel çıkarma bölgesi olarak düşündüğü Bolayır'a, Yarımada'nın güneyine ve Asya bölgesine ikişer tümen şeklinde dağıttı. İngilizlerin asıl çıkarma yapacakları Arıburnu'ndan Yarımada'nın ucundaki Seddülbahir'e kadar giden bölgenin savunması ise sadece bir tümene bırakılmıştı. Yarbay Mustafa Kemal ise yeni kurulan on dokuzuncu Tümen'in Ece Limanı Seddülbahir kıyılarının savunmasıyla görevlendirilmiş ancak daha sonra gelen bir emirle Bigalı bölgesine çekilmişti. Yani Liman Paşa Türk savunmasının üçte ikisini düşmanın hiç çıkmayacağı yerlere yerleştirmişti. Bu yanlış savunma planı yüzünden çıkarmanın ilk iki gününde yaşanan çarpışmalarda bir Osmanlı askerine otuz müttefik askeri düşmekteydi. Müttefik kuvvetlerinin çıkartması yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş günü saat sıfır dört yirmide resmen başladı. Donanma gemilerinin Türk mevzilerini döven koruyucu ateşi altında Anzak askerleri filikalara binerek harekete geçti ancak sudaki güçlü akıntı nedeniyle filikalar sürüklenmeye başladı. Bu yüzden Anzaklar kumluk olan Kabatepe bölgesi yerine sarp kayalıklara sahip Küçük Arıburnu bölgesine çıkartma yapmak zorunda kaldılar. Arıburnu'nu gözetleyen yirmi kişilik Türk birliğinin direnişe geçmesine rağmen karaya çıkan Anzak birlikleri sahile tutunmayı başardılar. Bu sırada Bigalı'da bulunan Yarbay Mustafa Kemal'in komuta ettiği on dokuzuncu Tümen yirmi beş Nisan gecesi Conk Bayırı mevkiine geldi. Gün ağarırken Arıburnu yönünden top seslerinin gelmesi üzerine Mustafa Kemal bir çıkarma yapıldığını anlayıp durumu ordu komutanı Liman Paşa'ya bildirerek çıkarma bölgesine doğru yola çıktı. yirmi beş Nisan akşamüstüne kadar Anzakların ilk çıkarma tümeni sahile çıkışını tamamlarken Arıburnu'nun iç kesimlerine doğru ilerlemeye başladılar. Ancak elli yedinci alayın Arıburnu'na sevk edilmesiyle göğüs göğüse çarpışmalar sonucunda on bin kişilik Anzak ordusu ağır kayıplar vererek çıkarma yaptığı sahile geri çekilmek zorunda kaldı. Bu çarpışmalar sırasında gerek Süngü Savaşı gerekse İngiliz donanmasından yapılan şiddetli bombardıman nedeniyle Türk birlikleri çıkarmanın ilk gününde önemli sayıda kayıplar verdi. Arıburnu'nda bunlar olurken Britanya kuvvetleri ise saat sıfır altı otuzda Seddülbahir'deki İkiz Koyu'na çıkarma yaptı. Buradan çıkarma beklemeyen Liman Paşa yalnızca koyu gözetlemeleri için bir manga asker yerleştirmişti. Yani bin kişilik çıkarma yapan İngiliz taburunu yalnızca yirmi kişilik Osmanlı askeri karşılamıştı.
Buna rağmen yapılan çarpışmada çok fazla direnemeyen Osmanlı askerleri kısa sürede şehit düştü ve İngiliz ilerlemesi devam etti. Saat sıfır yedi otuz sıralarında iki bin kişiyi daha sahile çıkaran İngilizler hiç kayıp vermeden ilerleyerek Alçaktepe'yi ele geçirdi. İkiz Koyu'nu tamamen kontrol altına alan İngilizler iki saat içinde dört taburun daha bu koydan karaya çıkartarak saat on bir sıfır sıfır sıralarında Karacaoğlan Tepesi'ni ele geçirmeyi başardı. Çıkarmanın öğrenilmesinden sonra bölgeye ancak yirmi beş Nisan gecesi intikal edebilen Osmanlı birliklerinin gece boyu süren inatçı taarruzları sonucunda İngilizler Alçıtepe'ye beş kilometre kala durdurulabildi. İngilizler İkiz Koyun'dan sonra gözünü Ertuğrul Koyu'na çevirdi. Ertuğrul Koyu, Seddülbahir'in kontrol altına alınması açısından oldukça önemliydi. Ancak burası Osmanlı kuvvetlerinin savunmayı en sıkı tuttukları yerlerden biriydi. General Hamilton öncelikli gördüğü Ertuğrul Koyu çıkarması için ilginç bir plan hazırladı. Çıkarma botlarının sayısındaki yetersizlik Ertuğrul Koyu'na istenenden daha az asker çıkarılmasına neden olacaktı. Bu yüzden Hamilton'ın emriyle iki bin İngiliz askeri kömür nakliye gemisine doldurularak Ertuğrul Koyu sahiline doğru gönderildi. Kömür nakliye gemisi sahile tam güçle ilerleyerek karaya oturacak, daha sonra gemiden atlayan İngiliz askerleri hızla sahile ulaşmaya çalışacaktı. Birliklerin ilk hedefi güneyde Alçıtepe'yi ele geçirip daha sonra güney kıyılarına inerek Boğaz'ın giriş bölgesini kontrol etmekti. Çıkartmadan önce iki saate yakın bir süre boyunca sahil dört bin altı yüz elli top mermisiyle bombardıman yağmuruna tutuldu. Ardından kömür gemisi sahile yaklaşarak kumsala yirmi metre kala karaya oturdu. O dakikaya kadar ne olduğunu anlamayan Osmanlı askerleri gemiden atlayan İngiliz askerlerinin hücuma geçmesiyle yoğun bir şekilde makineli tüfek atışına başladı. Hamilton'ın ilginç olduğu kadar bir o kadar da riskli olan bu çıkarma yöntemi İngilizler için bir faciaya dönüşmek üzereydi. Osmanlı makinelisinden çıkan kurşunlar sahile ulaşmaya çalışan Britanya askerlerini adeta biçmekteydi. Gemideki yaklaşık iki bin Britanya askerinin tamamı daha sahile ulaşamadan hayatını kaybederken aşırı asker kaybı nedeniyle çıkarma durdurularak akşam karanlığına ertelendi. Keşif uçuşu yapan bir İngiliz pilotunun Ertuğrul Koyu'nun kırmızıya boyandığını rapor etmesiyle General Hamilton yaptığı hatanın farkına geç de olsa varmıştı. Planına oldukça güvenen ve saldırı
Three, two, one.